Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel aşkında sıra dışı gelişmeler. Biz iletişim kuruyoruz. Gözlerimizle bu aşk olmalı. Şu anda bir şeye tanık oluyoruz. Gündemi sarsan, herkesi konuşturan bir aşk hikayesi. Sırasında televizyon dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel. Barış'ın son açıklamaları, aşklarını her geçen gün daha da güçlendiriyor. Dergilerin görüşlerini şok etti. İşte detaylar. Gözlerden kalbe, aşkın en güzel hali. Popüler dizilerle hayatımıza giren Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri ve dizideki muhteşem uyumlarını gerçek hayata taşıdılar, onlar bu uyumun somut örneğidirler. Romantizmin, çiftin birbirlerine olan tutkusu ve bağlılığı hiçbir zaman fark edilmedi. Zaten Barış'ın son açıklamaları gündeme bomba gibi düştü. Ünlü oyuncu aşk hayatını şu sözlerle anlattı. Yağmur'la her konuda hemfikiriz. Ve özellikle görünüşte. Birbirimizin gözlerinin içine baktığımızda her şeyi anlıyoruz. Gözler kalbin aynasıdır derler, öyle de. Barış'ın sözleri aşkın en saf ve en özel halini yansıtırken, çiftin romantik uyumu hayranları bir kez daha şaşırttı. Fakat asıl sürpriz ise ünlü oyuncunun açıklamalarında gizliydi. İlişkilerinin geleceği hakkında. Evlilik alameti. Ama önce, herhangi bir engel var mı? Bir diğer önemli ayrıntı ise, Barış Baktaş'ın açıklamaları düğün planlarıyla ilgiliydi. Çiftin aşkı doyasıya yaşayan kişi şu sözlerle evliliğe doğru yol alır. Yağmur'la çok güzel bir ilişkimiz var, birbirimizi çok seviyoruz. Bazı engeller var. Önümüzde var ama onları da atlattıktan sonra evleneceğiz. Bu sözler derginin arka planını adeta ateşe verdi. Soru şu. Herkesin aklında şu soru vardı, peki bu engeller neler? Barış'ın evlenmesini ne engelleyebilir? Ancak asıl şok dalgası Barış'ın bu açıklamalarından sonra geldi. Bir anda tüm gözler oyuncunun eşi Gülüm Baktaş'a çevrildi. Şok gerçek, Barış'ın evli olduğu iddiası. Evet, doğru duydunuz. Barış Baktaş'ın aslında evli olduğu iddiaları sosyal medyada hızla yayıldı. İddiaya göre Gülüm Baktaş, Ünlü oyuncunun eşi ise bu açıklamaların ardından sessizliğini korudu. Taraftarlar şokta. Barış evlenirse ne olacak? Bu aşk doğdu mu? Peki Yağmur bu konuda ne diyor? Peki eşi Gülüm Baktaş'ın tepkisi ne olacak? Soru. Bunların sosyal ağlarda en çok konuşulan konular haline nasıl geldiğini. Barış Baktaş şimdilik bu konuda bir açıklama yapmazken, dergi dünyası bu aşk üçgeninin nasıl gelişeceğini merakla bekliyor. Sosyal ağlar yıkılıyor. Bu olaydan sonra bütün sosyal medyada kıyamet koptu. Barış ve Yağmur taraftarları, hiçbir engel aşılamaz, dedi. Gerçek aşk yolunda kalın. Bazı takipçiler ise şu yorumu yaptı. İddialar doğruysa bu çok büyük bir skandala yol açabilir. Tepkisini şu sözlerle dile getirdi. Sonuç ne olacak? Barış Baktaş ve Yağmur arasındaki aşk. Karşısına.